Merhaba, Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Asyalıların çekik gözlü olması denilen özellik aslında gözün şekli değil, epikantik kıvrım adı verilen göz kapağı yapısından kaynaklanır. Bu kıvrım, üst göz kapağının gözün iç köşesini kısmen örtmesiyle oluşur ve göz daha dar ya da çekik görünür. Bu durum bir hastalık ya da kusur değildir, tamamen genetik bir özelliktir. Bilim insanlarına göre bu yapının ortaya çıkmasında iklim ve çevre koşulları etkili olmuştur. Asya'nın özellikle kuzey ve doğu bölgelerinde tarih boyunca sert rüzgarlar, yoğun kar yansımaları ve soğuk hava hakimdi. Epikantik kıvrım, gözü soğuk rüzgardan, tozdan ve yoğun ışıktan koruyan doğal bir kalkan gibi çalışmış olabilir. Bu özellik zamanla avantaj sağladığı için nesilden nesile aktarılmıştır. Ayrıca bu yapı yalnızca Asyalılara özgü değildir. Yerli Amerikalılar, bazı Orta Asya Türk toplulukları ve hatta bazı Avrupalı bebeklerde bile epikantik kıvrım görülebilir. Yani bu durum tek bir ırka ait değil, insan çeşitliliğinin bir parçasıdır. Kısacası çekik göz görünümü, evrim, genetik ve çevrenin birlikte şekillendirdiği doğal bir özelliktir. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.